Merhaba yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar. Nisan ayı tarot yorumunuz için sizin adınıza niyet ederek hemen kartlarınızı çekiyorum ve yorumunuza başlıyorum. Bakalım Nisan ayının en yüksek potansiyelleri sizin adınıza neler söylüyor? <clears throat> Buradan da birer kart çekelim. Evet, yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar. Şimdi para beşlisi çıktı ve yanında şeytan kartıyla beraber çıktı. Ama bir de hazine adası var. Şimdi o kadar güçlü, o kadar büyük bir hazine aslında görmediğiniz alanda ki bunu görmemenizin sebebi de kıtlık bilinci içerisinde olmanız ve bu bilince bağımlılık geliştirmiş olmanız. Evet. Yani burası sizin için gerçekten yani hoş değil. Çünkü hani bir şey sanki maddi bir şeye ihtiyacınız varmış da yokmuş gibi hissetmek. Sanki yardım isteseniz kimse size yardım etmeyecekmiş gibi hissetmek. Gözünüzün önünde açılan kapıları görmemek, bakmamak ya da bu konuda isteksiz olmak. Yani zaten olmaz ki gibi, zaten yapamam ki, zaten vermezler ki, zaten imkanım yok ki dediğiniz böyle bir durum ve bu duruma karşı da bir bağımlılık geliştirmiş olmanız gerek, yani gözüküyor. Yani insanlar belki sizin isteklerinizi başkaları fark etsin diye bekliyorsunuz. Bir şeyden yoksunluk hissediyorsunuz, başkaları bunu hissetsin, bana yardım etsin gibi. Halbuki yani o kadar güzel imkanlarınız, o kadar güzel şanslarınız var ki sadece arkanıza dönüp bakmanız gerekiyor ve bu bağımlılıktan, yani bu düşünsel bağımlılıktan kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendi kendinize yapıyorsunuz gibi. Kendi kendinizi bağlıyorsunuz. Aslında hiç öyle bir şey yok. Gayet imkanlar önünüze serilmiş durumda. Sizi bekleyen çok güzel maddi, manevi imkanlar var. Ama siz Bir türlü o çarkın içerisinden çıkamıyor gibisiniz. Ya bu düşünceye bağımlı olmuş gibi. Bakın para, gördünüz mü? Sadık kalp, yani sizi maddi olarak da desteklemeye hazır. Aileniz, eşiniz, dostunuz, işte ne bileyim ortağınız, ne olursa artık siz karar verin. Sizi maddi anlamda desteklemeye hazır, sizi çok seven, size sadık yakınlarınız, arkadaşlarınız, dostlarınız var. Aileniz var, eşiniz var. Yani sizin bu yoksunluk duygusu, bu kıtlık bilinci o kadar gereksiz, o kadar gereksiz ki yani anlatamam. Evet bakın biraz gözlemci olun. Asa kızı da çıktı. Bakın asa kızı fırsatların geldiğini gösteriyor. Neye ihtiyacınız varsa fırsatlar çıkmış yolda, yani gelmek üzere. Sadece fark etmeniz ve bakmanız, biraz dışarıya çıkmanız ve fırsatları kovalamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani nerede ne var görmeniz gerekiyor. İşte internetten araştırın, eşinize dostunuza sorun, ihtiyaç duyduğunuz şeyler için ne bileyim bir araştırma yapın. Yani bir bakın etrafınıza. Çünkü diyor ki yani ben yoldayım, geliyorum. Ve hızlı bir şekilde <coughs> içinde bulunduğunuz her ne durum varsa halledeceksiniz. Bakın çatışma ve kaos ve para dokuzlusu. Belki de bir yerden almanız gereken bir miktar para var. İşinizle ilgili ailenizden alacaksınız, alamıyorsunuz belki de. Yani hani bu parayı bana vermezler ki. İşte bir yeni işe gireceğim, işte bu kadar para isteyeceğim, işte bu parayı bana vermezler ki gibi bir durum sanki. Kendi kendinize içinizde çatıştığınız bir durum olabilir. Aynı zamanda başkalarıyla da hakkınız olan parayı almak için böyle bir çatışma ve kaos durumu içerisinde olabilirsiniz. Yani paraya ihtiyacınız olabilir ama diyor ki yani bir dışarıya çıkın, bakın, fırsatları kovalayın. Çünkü fırsatlar o kadar çok ki sadece görmeniz gerekiyor, araştırmanız gerekiyor. Çünkü çıkmış yolda ve sizi bekleyen büyük bir hazine var.
Evet, bu içinizdeki çatışmayı, dışınızdaki çatışmayı da artık bitirmek ve harekete geçmek gerekiyor. Bakın para gene. Yani size para gerçekten akıyor aslında ve yaptığınız yatırımların da değerlendiğini göreceksiniz. Bir şey mi aldınız? Yani bir yere yatırım mı yaptınız? Belki 2'ye 3'e katlayacak. Yani çok güzel. Yani paranız, maddi imkanlarınız büyüyor arkadaşlar. Ektiğinizin meyvesini yiyeceksiniz ve biraz akışa bırakmak ve akışta kalmak gerekiyor. Evet, belki de uzak bir yolculuğa gideceksiniz. Şehir dışı olabilir, deniz aşırı bir yere olabilir, iş için gidebilirsiniz, yerleşmek için gidebilirsiniz. Orada arazi, toprak alabilirsiniz, yatırım amaçlı ya da kalmak, ikamet etmek amaçlı çok uzak diyarlara, başka yabancı ülkelere de gidebilirsiniz. Hani Türkiye içerisinde gene uzak bölgelere yapacağınız bazı seyahatler var. <coughs> Bu dediğim gibi bir yatırım amaçlı olabilir ya da işinizden kaynaklı bir görevlendirme de olabilir. Ama maddi imkanlarınızda bir artış var. Yapmanız gereken tek şey gözünüzü açmak, fırsatları kovalamak, içinizdeki bu çatışma ve bağımlılıktan kurtulmak. Yoksa size bakın dört bir taraftan para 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 çıktı. Var yani. Yok değil. Ve size destek olacak dostlarınız da var. Arkadaşlarınız, aileniz. Hepsi var. Var yani. Var. Hepsi var. Bakalım meleklerimiz size ne mesaj verecek? Hayaller. Şöyle göstereyim. Hayaller. Düşündüğün güzel hayallerin ve isteklerin var. Yakında bu hayallerin ve isteklerinle ilgili gelişmeler yaşayacaksın. Bakın çok güzel bir mesaj. Hayallerinizin gerçekleşeceğini söylüyor. Bunun için de yakın zamanda güzel haberler ve imkanlar var diyor. Aynen kartlarda çıktığı gibi. Sadece ne dedik? Gözünüzü açıp fırsatları kovalamanız gerekiyor ve bağımlılıklardan da kurtulmak gerekiyor.
Şuradaki şeytan kartı ne dedik? Bağımlı olmak. Bu duyguya, kıtlık bilinci duygusuna bağımlılık geliştirmiş olmak ya da herhangi bir konuya bağımlı olmak. Hani sizi kısıtlayan, sizi geriye çeken bir durum var belki de. Sizi bu bağımlılık, bu şeyden, işten, bu ortamdan her neyse kopamamak, bağımlı olmak belki sizin yeniye adım atmanızı engelliyor. Ama lütfen bu her türlü bağımlılıktan artık kurtulmanın da vakti geldi diyor. Çünkü hayalleriniz gerçekleşecek ve bunun için imkanlar sizin önünüze serilecek arkadaşlar. Gözünüzü açık tutun, biraz araştırın, gözlemci olun. Bakın yani sağınıza solunuza bakın, sürprizler geliyor çünkü. Asa kızı da çıktı. Sürpriz güzel gelişmeler geliyor. Evet yengeçler, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.